Abi siz yarın orada bir gül bile atsanız ben şeref diyorum. Mevzu o değil. Önemli olan bir arada olmak.
Ya tamam. Tamam Onur.
Aynen o mevzu olan hep bir arada olmak, güzel
Chat tamam tamam.
Cenk abi çok mücadele verdi kamera arkasında.
olmak.
Gerçekten.
Abiler selam.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam Onur.
Çok çok mücadele verdi bizim için. Vallahi billahi bak çok samimi söylüyorum. Önemli olan Allah. Diyorum ama chat'i kapatsak mı abi?
Hayal et.
<laughs>
Hayal et. Sen geçen diyordun ya bu Onur Sermik'le Cenk Çelik ortak herhalde diyor. Herhalde doğru yani. Ben inanmamıştım ama.
Yok yok yok, estağfurullah.
Abicim arka plan dedi.
Öyle bir şey kesinlikle yok. Aman Koçero.
Estağfurullah, öyle bir şey olsa ben yayınlara ara veririm.
Nasıl yok abi ya?
<laughs>
Keşke öyle bir şey olsa. Öyle bir şey yok abi ne yazık ki. Aa, ne
Onur,
Ya
güzel olurdu ya.
Koçer'in planını duydun mu?
Nedir abi?
Anlasın sana. Chat'i anlattık aramızda.
Ya demin senin çete dedim ki aramızda kalsın dedim. Söz mü söz dediler. Ya dedim bu Onur Sermik bu şeye gelecek Montenegro'ya. Yanında birisi varmış dedim. İkisini de Arnavutluk mafyasına söyleyeceğim ayağına sıksınlar diye. Hain müdür diye yazmaya başladılar hemen.
Koçer abi bu şaka değil mi? Şakadır inşallah.
Yani herhalde.
Vallahi Onur sana tecavüz edeceklermiş orada.
Orada telefon açacak adam da yok ha. Allah korusun. Kimseyi arayamam orada.
Evet. Basar hoş geldin Basar.
Basar hoş geldin.
Allah korusun aslan. Allah aslan.
Basar hoş geldin.
Bak aşağıya okumaktan Allah korusun dedim, sonra aslan dedim heyecandan.
Bir şey diyeceğim ama senin chat'in var ya hiç duymadım ha Aslan'a diye sana.
Evet ben de ilk defa görüyorum bu kadar.
Demek ki bildikleri bir şey varmış. <laughs> Tamam tamam.
Evet hakikaten öyle.
Arkadaşlar adamın yarın doğum günü, lütfen hastanede geçirmesin.
Hayır abi estağfurullah, bir saniye. Ben bir müsaadenizi isteyeyim o zaman abi.
Onur Onur. Yapma yapma inerim valla.
Nasıl yani?
Saçmalama Onur. Hayırdır ya sen bu TikTok'ta kaos mu çıkartacaksın ya aslan attın diye.
Olur mu abi? Aramızda bir şey olduğu konuşulur. Evet ondan korkuyorum.
<laughs> Onur vallahi adın çıkar ha. Alıştırma kimseyi.
Onur 330 jetonu geçtiğin anda çok büyük sıkıntılar yaşarsın söyleyeyim sana.
Tamam.
Bence de bana da öyle geliyor.
Abi büyüklerimiz ne derse biz onu yaparız.
Ya ben olsam <laughs> zaten <laughs> sen de ona razıydın kardeşim.
Gerçi hayal et.
O yüzden sıkma kendini hiç.
Ama bir şey diyeceğim. Onur tarihte attın mı aslan? Onur?
Atmadım abi hiç.
O zaman atma.
Hayal
Hiç atmadım abi.
Alışkanlık olma.
et bir şey diyeceğim. Onur da zaten ben bir aşağı ineyim deyip gelmeyecekti arasında.
Buyur abi. Bir şey diyeceğim. Gördün mü? Bir sinyali vermiş bir aşağı ineyim abi.
Sağlık sorunları nedeniyle misafirden çıkmayayım.
Şimdi sonra beni arayacak. Abi diyecek ya kapımın önünde 50 tane adam vardı. Bir şey yaptı. <laughs>
Of ya.
Feyza hoş geldin kardeşim. Murat Coşkun hoş geldin güzel insanlar. Tüm güzel sanatçılar burada.
Ya Cenk abi de ne kadar kibar bir adam ya. Bizim ses, bizim yayına hiç
Usta tarih yazdı.
Ya Koçer Ustam bak sıkıntı yok dediğim gibi ben duyumu aldım. Hayalet Ustam dedi 30 milyon varmış sizde yüklü.
Kim dedi?
Hep beraber.
Cenk abi bakıyorum sen de iyi kaosçu oldun ha. Önceden böyle değildin.
Yok yok Hayalet Ustam sen kendin söyledin dedin ya 5000 dolara kaptık bir yerden.
Ya abi nerede kurban olayım ya. 30 milyon jetonumuz olsa burada ne işimiz var? Ukrayna'da satın alırım ben 30 milyon jetonu.
Abi ben şu an Moskova'dayım ben abi. Onun için geldim. Dayı gönderdi.
Tamam güzel oradan atabilir.
<laughs> Ya Onur.
Hayalet sen niye bizi patlatıyorsun her yerde hayaleti?
Abi yayın gidiyor.
Abicim Cenk Çelik beni aradı, dedi ki ben de 20 milyon. İnanmıyorum Bozo sana. <laughs> Kelime biz küsüz.
Oo Bozo geldi. Bozo hoş geldin Bozo.
Bozom, Cansın. Onur barıştık mı Bozo'yla?
Abi ben çıkayım chatten.
Ya nereye çıkıyorsunuz?
Ben
Bugün doğum günüm ya. Durun işte oğlum. Bozo da gelsin gerekirse ya.
Kirvem sende 30 milyon mu var lan jeton?
Tövbekar hiç konuşmadı, neyi sordu bak.
Kirvem duymam.
Ha?
Baba gel. <laughs> Ya Cenk abi niye açık ediyorsun bizi?
Oğlum Kirvem bari benim jetonumu söyleme lan bari.
Ya Kirvem.